Merhaba arkadaşlar. ALPHACAM eğitimine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle ahşap oyuncak çizimi yapacağız. Öncelikle dosyamdan resmimi çağırıyorum. Evet. Şöyle resmimize bakarsak bir tane kare, bir tane dikdörtgen, bir tane artı işaretimiz var. Bir üçgen, bir beşgen, bir yıldız, bir daire, bir eşkenar dörtgen, bir tane de çiçek resmimiz var. Evet, geometriye geldik. Dikdörtgen komutuna tıkladık. 0, 0 noktasından başlıyorum. 140'a 140 kare çizdim. Buradan arkadaşlar düzen menüsünden mesafeyi tıklıyorum. Mesafeme 10 yazıyorum. Geometriyi seçiyorum arkadaşlar. Tamam diyorum. Ve buradan bir geometri çiziyorum. Bu benim yardım çizgim olacak. Şimdi nereden başlayalım? Kareden başlayalım. Karem 30'a 30 olsun. Gene geometriye geldik. Dikdörtgeni tıkladık. Bu noktadan, bakın bu noktadan tıkladım. 10'a 10'du burası. Artı 30. Y'ye de artı 30 giriyorum. Hem X'e hem Y'ye 30 karem oldu. Kareyi çizdik. Bir tane de dikdörtgen çizelim. Bunu da şu noktadan çizelim. Bu artı 25 olsun. Bu artı 35 olsun.
Evet, bunu da çizdik. Taşıma komutuyla arkadaşlar şöyle gelişi güzel. Ortamız açık olacak. Geometriden ortayı açtık. Şu şekilde göz kararıyla taşıdık. Buraya komut satırındaki x yerine 2.5 taşırsak düzgün olmuş. Evet, şimdi arkadaşlar artıyı çizelim. Geometriden çizgiye tıkladım. Ortanız açık olursa daha rahat çizim yaparsınız. Herhangi bir boş bir yere tıklıyorum. Sonra taşıyacağım arkadaşlar. Tıkladık. Sağ tarafa gitmek gerekiyor. Sağ tarafa gideceğimiz için artı 10 yazıyorum x kısmına. Enter. Enter. Şimdi aşağı gitmem gerekiyor. X duruyor. Y'ye eksi 10 yazıyorum. Enter. Şimdi tekrar sağa gitmem gerekiyor. X'e artı 10 yazıyorum. Enter. Bu kez aşağı gitmem gerekiyor. X duruyor. Eksi 10 yazıyorum. Y'ye Enter. Bu kez sağ tarafa gitme, sol tarafa gitmem gerekiyor. Bu kez eksi 10 yazıyorum X tarafına. Şimdi aşağı gitmem gerekiyor. X duruyor. Eksi 10. Enter. Tekrar sol tarafa gitmem gerekiyor. X'e 10 yazıyorum. Enter, Enter. Yukarıya gitmem gerekiyor bu kez. X duruyor. Y artı oluyor. Artı 10 ekliyorum. X tarafına gitmem gerekiyor. X eksi sol tarafa. X'e eksi 10 yazıyorum. Enter, Enter. Yukarıya gitmem gerekiyor. X duruyor. Y'ye artı 10 yazıyorum. Enter. Bu kez X tarafına gitmem gerekiyor. Artı 10 Y, Enter, Enter. Ve son noktam yukarıya gitmem gerekiyor. X duruyor. Y'ye artı 10 ekliyorum. Enter, Enter diyerek ESC diyerek çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar artımı çizdim. Bunu düzen komutlarından şuradan yakalama komutunda çekelim. Buraya taşıdık. Sonra arkadaşlar ortam açık olursa iyi olur. Yaklaşık 15 santim Y tarafına götürmem gerekiyor. Evet. Tam da böyle oldu. Şu dikdörtgeni de birazcık yukarıya alırsam Artımızı da çizdik. Şimdi arkadaşlar üçgene geldi. Üçgen hemen bir tane copy diyorum arkadaşlar. Şunu tutuyorum. Daha karemi ortasından tutuyorum. Ortasına yerleştiriyorum. Sonra arkadaşlar buradan çizgi komutlarından geometriden çizgi komutunu alıyorum. Tık orta kısımlarından tutuyoruz. Tık bir dakikada taşıdı, çizdik arkadaşlar. Radyal menüden silme komutuyla da siliyorum dışındaki kareyi. Evet. Geometriden arkadaşlar özel şekillerden çokgenler var arkadaşlar. Çokgenlerden çokgeni tıkladım. Beşgen 30 yazdım. Tamam dedim. Şöyle gelişi güzel. İstersek bunu şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Yani tam denk gelsin diye söylüyorum. Şunu getirip şu dış içindeki daireyi silelim. Taşıma komutu ortam açık. Şöyle getirebiliriz. Bunun aynısını arkadaşlar copy ile tam yukarıya taşıyorum. Şöyle göz kararı şey. Geometriden arkadaşlar çizgi komutunu aldım. Bakın şu köşelerden tutacak şekilde bir yıldız çizdim. Sağ klik yaptım. Radyal menü geldi. Sil komutuyla şu dışarıdakileri sildim. Sonra geldim düzenden patlat dedik arkadaşlar. Seçtik, patlattık. Kırp diyorum şimdi de. Şu ikisini seçtim. Hatta şunu seçiyorum. Şunu, şunu kırptı. Tekrar kırp diyorum. Şunu seçelim. Şunu seçelim. Şunu seçelim. Şunları kırptım. Bir tane kaldı. Şunu seçtim. Şu ortadakine tıkladım ve kırpmış oldum. Birleştir komutuyla da arkadaşlar tık hepsini birleştirdik. Şimdi dairemize geldik arkadaşlar. Dairemiz en kolaylarından biri. Geometriden daireyi seçtim. Alta 30 yazdım arkadaşlar. Tamam dedim. Şunu ortasından yakaladım. Taşıma komutuyla orta açık. Bakın arkadaşlar neresinden yakalıyorum? Şu kesişim noktasından yakalıyorum.
Ortamı kapatalım. Şuraya taşıyalım. Tekrar taşıma komutuyla arkadaşlar. Düzgün bir şekilde olması için uğraşıyoruz arkadaşlar. Yukarıya ortasını şuradan tuttuk yukarıya Y tarafına artı 15 taşıdık. Gayet güzel oldu. Hem burada kenetlenme düğmelerini hem düzgün bir şekilde taşımayı hem de çizgi komutunu daha aktif kullanmayı görüyoruz. Geometriden çizgi komutuna tıkladım. Şu kısımdan arkadaşlar bu birazcık tam 45 derece değil ama bunu şöyle gösterelim. Bir yere tıkladık. Bakın arkadaşlar şurada F1 var. Şurada var X'ti. Hemen bunlara tıklarsak pencere açılıyor. Bu kesişmeye giden yön diyor. Hangi tarafa gidelim mesela? Şu tarafa gideceksek şurayı seçiyorum. Tamam diyorum. Buraya bana diyor ki bir ölçü gir diyor. Ben buraya 25 diyorum. Enter. Bakın 25 girdi. Şimdi tekrar aynı F1 F1'e tıklıyorum. Bu kez ne tarafa gideceğim? Bu tarafa gideceğim. Yönü seçiyorum. Gene bana buraya bir ölçü gir diyor. Tamam diyorum. Şimdi arkadaşlar bu tarafa gideceğim. F1 F1. Burası 315 dereceymiş. Tamam dedim. 25 derece giriyorum. 25 giriyorum ölçüsüne. Enter. Sonra bunları birleştiriyorum. Bakalım. Düzenden taşı komutuyla evet tam da yerine gelmiş arkadaşlar. Şunları biraz şöyle taşıyalım. Son olarak da arkadaşlar çok işime yaradı. Şurasından tuttum. Şu köşeye yerleştirdim. Şunlar yaklaşık herhalde 15 filan herhalde arkadaşlar. Bir bakalım, deneme yapalım. Deneme yanılma yöntemiyle dairemizi aldık. 15 dedim. Enter. Şuraya yerleştirdim. Enter, enter. Buraya yerleştirdim. Enter, enter. Buraya yerleştirdim. Enter, enter. Buraya yerleştirdim. Sonra bunları taşıma komutuyla bakın şu köşegenlerden yakaladım. Yanlış yere tıkladık arkadaşlar.
Evet, şu şekli aldı. Bunu patlat komutuyla arkadaşlar şöyle patlatalım. Sağ klikle şu fazla çizgiler vardı arkadaşlar. Onları bir silelim. Evet, kırp diyelim. Evet, bunu seçtik. Şu ikisini seçelim. Evet, seçtik. Birleştir diyorum. Şunları da tam yerinde birleştirdi. Şöyle bakacak olursak sağa sola oynaması gereken bir kısım var mı? Şunu birazcık yukarıya taşıyabiliriz. Şöyle göz kararı. Sağ klik yapıyorum arkadaşlar. Silden şu dış kısmı siliyorum. Tamam diyor. Evet, herhalde benzedi. Şu kenarları biraz yuvarlak arkadaşlar. Bunu da köşe yuvarlamadan düzen komutundan menüsünden köşe yuvarlamayı 1.5 yapalım arkadaşlar. Üçlük bıçakla kesecek. Hepsini seçiyorum. Tamam diyorum. Bakın sağ klik tıkladım, seçtim, sağ klik, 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 seçtim, sağ klik. Evet. Gayet güzel oldu. Şu yıldızı birazcık yukarıya taşıyacağız. Evet, yeri düzgün herhalde. Şimdi arkadaşlar şunu seçiyorum. Siliyorum. Bundan işim kalmadı. Düzen komutundan kopyayı seçtim. Yan tarafa taşıdım arkadaşlar. Şöyle gelişi güzel. Şimdi mesafeyi seçiyorum arkadaşlar. Mesafeden yaklaşık 0.2 milim seçiyorum geometriden. Bakın arkadaşlar şunların iç kısımlarına görüyor musunuz? İç kısımlarına birer tane offset atıyorum. Bunu neden yapıyorum? Bu rahat girsin.
Diye yapıyoruz. Bakın hepsinin içine yaptık. Seçelim. Sağ klikle dışarıdakileri seçiyorum. Dikkat edelim iki tane yapmasın arkadaşlar. Biraz o yüzden yaklaştırıyorum. Bakın yanlış yaptığınızda tekrar tıklayarak iptal edebilirsiniz seçimi. Evet, bunu yaptım. Sağ klikle sildim. Şimdi buradan geometriden arkadaşlar bir tane özel şekillerden çevreleyen geometri diyorum. Seçiyorum. Sağ klik yapıyorum. Bir tane dışını çevreleyen dikdörtgen çizdik. Mesafeden de bunu 5 milim diyorum. Dışarıya atadım. Sağ klikle şu parçamı içeridekini sildim. Taşıma komutuyla şunu makinamın sıfır noktasına gelmesi için 0 0 yapıyorum ve sıfıra taşıdım. Şimdi buna bir tane 3 boyuta geçelim. Sağ klik yaptım. Açılan radyal menüden 3D'yi seçtim. Buradan arkadaşlar 3D'den malzeme atayı seçtim. 8 milim yazdım. 8'lik parçaya yapacağım bunu. Bu şekilde geldim. Tekrar sağ klik yapıyorum arkadaşlar. 3D'den çıkıyorum. Buna malzeme bıçak atacağım. Makineye geldim. Takım seç dedim. 3 milimlik bıçağı seçtim. Ekranıma bıraktım. Takım yönünü seçtim. Bunların hepsi kapalı geometri arkadaşlar. Önce şu içlerini boşaltacağım için içten hepsini seçiyorum. Sonra arkadaşlar tamam diyorum. Boşaltmadan arkadaşlar geliyorum. 15 15 güvenli mesafe ve dalış mesafesi 15 15. Malzeme üstü 8. Dalınacak mesafe arkadaşlar 5 milim inmek istiyorum ben. 3 milim kalsın diyorum. O zaman 8'den 5 çıkarsak 3 milimi yazdık. Buradan bütün boşalacak yerleri seçtim. Sağ klik yaptım. Bıçak atamış oldu. Takım seçe geldim. Tekrar seçtim 3 milimlik bıçağı. Takım yönü bu kez dışarıdan. Bunları seçiyorum. Sağ klik yapıyorum.
Kaba bitiş. 5 15 0 0. Tamam. Bir kez bunları seçiyorum. Sağ klik yapıyorum. Dışından atadı arkadaşlar. Geldim operasyonlara. Sağ klik yaptım üstündeyken. Otomatik destek çizgileri attı dedim. Destek çizgilerini uygula. 4, 3, 3. Tamam dedim. Bunlara destek çizgisi atadı. Tamam, takım seç dedim. 3 milimlik bıçağı seçtim. Ekranıma bıraktım. Takım yönünü belirlemek için şu en son dış kısmını da seçtim. Kaba bitiş dedik. 0. Tamam dedik. Bu parçayı da seçtim dışını. Bunu da seçtim. En son üzerine geldim. Sağ klik yaptık. Otomatik çizgi ata dedik. Tamam dedim. Tamam dedim. Bunun dışına da atadı. Bunlar küçük parça olduğu için arkadaşlar fırlamasını engellemek için. Şu kısımdan işleme düzeylerinden de etiket ekle kısmından da bunlara etiket ekleyebilirsiniz istediğiniz yere. Sağ klik yaptım. 3D'ye geldim. Şuradan simülasyonu seçtim. Katı simülasyonu seçtim. Şöyle ekranımı biraz büyüteyim. Simülasyonumu da açalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Gayet çocukların sevebileceği şık bir oyuncak çıktı. Altta 3 milim bıraktık ki yukarıda 3 milim kalacak. O parçaların rahat çıkabilmesi için. Bunların kenarlarını hafif pahlandırabilirsiniz istiyorsanız. Bunu arkadaşlar 8 milimetrelik MDF lamdan da yaparsanız olur. İsterseniz değişik farklı renkte MDF lamları da kullanabilirsiniz. Veya MDF yapıp bunları rahatlıkla boyayabilirsiniz çocuğunuzla. Evet, gayet güzel, hoş bir oyuncak ortaya çıktı. Şöyle bir bakıyorum, bir hata var mı? Simülasyondan çıkıyorum. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.